Oğlum Osman!
Dün arkadaşıma gidiyorum diyerek yalan söylüyor, sonra da utanmadan pavyonlarda geziyorsun. Ailenin sana olan güvenine böyle mi cevap verilir?
Ama abi ben pavyona...
Sus! Kiminle gittiğini biliyorum. Benim gezmeni, görüşmeni men ettiğim insanla.
Ben onu seviyorum abi.
Sana ne demiştim ben? Benim dediğim olacak!
Olmayacak!
Olacak!
Olmayacak!
Olacak!
Olmayacak! Ben de insanım! Evlenecek olan benim!
Beni anlamıyor veya anlamak istemiyorsun. Kadın kısmının saçı uzun aklı kısa derler. Senin de aklın yukarılarda. O herif çelmiş aklını. Hiçbir şey düşünemez olmuşsun. İhtiyar babamızı, şu yaşlı anamızı düşün. Ancak bu evlilik olursa kurtarırsın onları bu sefaletten. Benim bu hususta söyleyecek bir şeyim kalmadı. Zorlamayacağım seni artık. Ömür boyu sürünmeniz veya rahat bir hayat yaşamanız senin kararına bağlı. Bırak ananı babanı, hiç değilse kendi istikbalini düşün.
Ekrem! Niçin gelmediğini iyi anlıyorum sevgilim. Ben sensiz ne yaparım karnımdaki bu çocukla?
Mukadder son her an başımıza gelecekti, geldi.
Paniğe kapılmaya lüzum yok. Her şeye yeniden sıfırdan başlayacağız.
Nasıl olacak bu oğlum? Ne bir işin var, ne de sermayen.
Bir arkadaşımın tamirhanesinde çalışacağım. Arkadaşım Hasan iyi çocuktur. Kazancım size bakmaya yeter. Nuri tekrar okuluna gidecek. Daha mütevazı bir eve taşınacağız. İlk önceleri yadırgayacağız bu hayatı tabii.
İnsan zamanla nelere alışmıyor ki?
O kız ne olacak Ekrem?
Artık aramızda her şey bitti baba. Zengin biri istiyormuş. Kader değişmiyor ki. Herkes kaderin çizdiği yolda gider.
Vay be! Bize ne olur karada! Sen doğmadan da birinci sınıf motorcuymuşsun be! O mübarek elinde sihir mi var senin? Motöre bir değmeye görsün, Apollo halt etmiş yanında. Şerefsiz namussuzum, Apollo halt etmiş! O kadar kıyak oluyor ya! <laughs> Vay anasını! Biliyor musun Ekrem, sen geleli işler çok arttı. Müşteriler de o biçim memnunlar hani. Bu gidişle bu civarın en kral tamirhanesi bizimki olacak namussuzum. Yahu niçin hep böyle susarsın be Ekrem? Olanlar olmuş bir defa yahu. Dünya yıkılmaz ya be. Aslan gibisin maşallah. Her bir şey yeniden kurulur. Allah aşkına sıkma canını ya.
Doğru Hasan, dünya yıkılmadı ya.
Canım anneciğim, bu acı günler, bu ıstıraplı saatler, Ekrem'den ayrı kaldığım bu dakikalar öldürecek beni. Ben onsuz ne yaparım?
Yavrum kızım, harap ediyorsun kendini.
Ne olursa olsun gelmeliydi beni istemeye. Böyle yüzüstü bırakmamalıydı beni. Ben ne yaparım? Derdimi kimlere anlatırım?
Ben ne güne duruyorum kızım. Senin derdin benim derdim. Ama benim de elimden bir şey gelmiyor ki. Kadere boyun eğmekten başka bir çaremiz var mı yavrum? O Nazmi mi neyse seni istemeye gelecekmiş yakında. Çok varlıklıymış. Ne yapalım kızım, kader böyle isteyince nikahta keramet vardır.
Sen de mi ona varmamı istiyorsun anneciğim? Ekrem'imi onun varlıklı olmasına, parasına puluna değişebilir miyim? Ben Ekrem'den başkasıyla evlenemem. Derdimi kimselere anlatamam. Sana bile anne. Ekrem'le evlenmeye mecburum ben. Mecburum!
Şükürler, şükürler olsun Tanrıma, bu günleri de gördük. Evimize eski neşe geldi. Halbuki her şeyin bir anda yıkıldığını, bize hayat hakkı kalmadığını zannetmiştim.
Hayatın böylesi daha güzelmiş baba. Hırstan, öfkeden uzak sade bir yaşantı. Alın teriyle kazanılan 3-5 kuruş daha mutlu ediyormuş insanı.
Çok yoruluyorsun oğlum. Birdenbire yorucu işlere attın kendini.
Hı. İnsan mutlu olunca yorgunluk hissetmiyor. Sizler rahatsınız ya. Nuri okuluna gidiyor ya. İşte bunlar mutlu ediyor beni.
Öğretmenimiz bugün beni tahtaya kaldırdı abi. Bütün sorduklarını bildim. Bana ne dedi biliyor musun? Aferin dedi. Her zaman böyle çalışkan ol dedi. İleride dedi sen büyük adam olursun dedi.
Öğretmenin doğru söylemiş. Her zaman derslerine çalışırsan büyük adam olursun.
Kimi aradınız?
Ekrem'i. Ekrem Solmaz.
Ha, şu iflas eden fabrikatör olacak. Çok sefil düşmüşler. Bir gecekonduda oturuyorlarmış. Ne demişler? Düşmez kalkmaz bir Allah.
Çok kötü duruma düşmüşler anne. Bir gecekonduya taşınmışlar.
Zavallı yavrum, o da talihsiz çocukmuş. Ekrem'i bulman lazım kızım. Gelip vaziyeti anlatsın babana. O zaman mecbur kalırlar seni ona vermeye.
Mecbur kalırlar değil mi anne? Beni ona vermezlerse ölürüm. Yaşayamam.
Nedir bu halin Ekrem? Konuşmasak günlerce konuşmayacak, gülmesek gülmeyeceksin. İnsan biraz da hayattan zevk almaya bakar ya. Hani biraz da neşeli olsan bize ne olur karada be?
Sen dalgana bakarsan takma kafanı bana.
Nasıl takmam be yahu? Şu koskoca şehirde candan bir dost bulmak, çölde iğne aramak gibi bir şey. Hani ne diyorum? İşten sonra atlayalım bir arabaya, ver elini pavyon. Alırız karıları etrafımıza, vur patlasın, çal oynasın. He?
Benim o taraklarda bezim kalmadı artık Hasan. Ama istersen bize gidelim.
Ekrem.
Neden gelmediğimi anladın mı şimdi? Her şeyin bittiğini anladın mı? Anladın mı ha? Niçin? Niçin geldin buraya? Sefaletimizi görmeye mi?
Ekrem, neler söylüyorsun sen? Maddiyatın ne önemi var? Ben seni seviyorum.
Git buradan.
Gitmeyeceğim. Fakir veya zengin olman hiçbir şey ifade etmez.
Git diyorum sana. Sende hiç kadınlık gururu kalmadı mı? Kovuyorum seni. Seni sevmediğimi anladım. Bir anlık hevesmiş benimki. Artık birbirimizden alıp verecek bir şeyimiz kalmadı.
Ekrem!
Defol! Hadi defol! Defol diyorum!
Hayır anne. Tanımazsın Ekrem'imi. Zengin biriyle evlenmem için, benim iyiliğim için kovdu beni. Yoksul yaşantılarına beni ortak etmek istemedi.
Abin geldi. Yanında birileri var. Sil gözyaşlarını yavrum. Bir şey belli etme.